Zan, insan merkezli, insani olan bir şey. Yani zan bir insanın kendi kanaati, kendi değer yargısı. İlim ise Allah'ın sunmuş olduğu insanlara kainattaki kuruluş sisteminin esasını temsil eden ilkeler. Yani şu var, Allah tarafından bütün kainat ilim üzere inşa edilmiş ve kurulmuştur. Hiçbir varlık ilimsiz yaratılmamıştır. Görüyoruz, bu bir ilimdir. Taş yere düşüyor, ilim üzeredir. Güneş doğuyor, ilim üzeredir. Su kaynıyor, ilim üzeredir. İlmin bir özelliği var, ilim bağlayıcı. İlim çünkü bağlayıcılık, çünkü oradan geliyor. Yani biz suyun 100 derece olduğunu bulmuşuz ama o derecede kaynayacağının hükmünü veren Allah'tır. Herhangi bir fizik kanunu, herhangi bir kimya kanunu ve diğer kanunlar hep Allah'ın koymuş olduğu kanunlardır. İnsanlar bu kanunları, ilim adamları bulmakla meşguldürler. Yani bugün ilim adamı aslında bir dağcı gibidir. Bulduğu şeyleri insanlığa atar. Ama o ilmi yaratmaz. İlmi yaratan Allah'tır. Zannı yaratan demeyelim ama zannı üreten de insandır.
Üreten. O zaman şöyle bir fark çıkıyor anlattığınıza göre.
Evet. Evet.
İlimin bir yasası ve delili var ve bu da Allah'tan kaynaklanıyor.
Evet. Evet.
Ama zannın bir delili yok ve bu da öznel, kişisel, herhangi bir delile dayanmayan şeylerin tümüne zan diyoruz.
Evet. Zan diyoruz, evet.
Doğru mudur?
Doğrudur. Ve zan insani kaynaklıdır. Yani zan bir insanın hasbelkader, yani keyfe keder bazen ortaya koyduğu, bazen araştırmalarda ilmin bir aşaması olan bir değer yargısı, bazen işte hüsnü zan, bazen suyu zan şeklinde tecelli eden bir kavram zan. Bir kere şu var, düşünmek yalnız başına akletmeyi ifade etmiyor. Akletmek aslında düşünmedeki bir bölüm. Düşünmek aslında insanlarda daha çok zan olarak kendisini gösteriyor. Çünkü zan kolay. İnsan herhangi bir konuda bir değer yargısı üretiyor. Herhangi bir konuda fikir yürütüyor. Herhangi bir şekilde tahminde bulunuyor. Herhangi bir şeyi uyduruyor. Bunun adı zandır aslında. Dolayısıyla onu kendi hayatında, kendi konuşmalarında, kendi zihinsel süreçlerinde kullanıyor. Burada bir problem yok. Zannın tıpkı ilim gibi bağlayıcı kılınarak, kanun olarak devletlere mesela, efendim töre olarak ailelere, efendim davranış olarak toplumun kesimlerine yani zorunlu hale getirilmesinde problem var. Yani ilim gibi değerlendirilmiş. Nerede bu? Bütün beşeri ideolojiler zannidir. Yani Leninizm'den, Marksizm'den, deizm'den, bilmem feminizm'den, yani insanların kendi uydurdukları, yani daha böyle anlaşılması açısından söylüyorum, düzenin adıdır. Şimdi bakınız, su 100 derecede kaynar. Bu bir ilmi gerçekliktir. Birisi çıkar da derse ki, kardeşim ben suyu 50 derecede kaynatacağım. Buna insanlar ne derler? Derler ki ya bu senin sözlerin sana aittir ve bu saçmadır. Çünkü bu ispatlanabilir gerçekliktir, ilim dediğimiz şey. Kanıtlanabilir gerçekliktir. Şimdi aynı şey aslında şeyde de söz konusu. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir kitabı var. Vahiy. Peygamberler aracılığıyla gönderilmiş kitap. Şimdi orada bir hüküm var. Herhangi bir konuda bir hüküm var. Bu hükme karşı insanlar zanni bir değer yargısı üretmişler. Kanun üretmişler, hüküm üretmişler. Bununla alakalı ceza vermişler. Aynı bu 100 derecedeki suyun 50 derecedeki kaynaması gibi aslında vahiy, gerçek ilim olan, mutlak ilim olan, çünkü Cenab-ı Hak öyle buyuruyor.
Allah buyuruyor ki sana gelen bunca ilimden sonra diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, vahiy Allah'ın bize göndermiş olduğu mutlak ilimdir. Mutlak doğrudur. Bu ayrı bir konudur tabii, onu ayrıca konuşuruz. Dolayısıyla Allah'ın insanlar için, insanlık için göndermiş olduğu ilim muhtevası insanların kendi zanlarıyla oluşan değer yargılarıyla maalesef karıştırılmış.
Evet.
Yani bugün mesela Leninizm diyor ki, yani bir örnek olsun diye söylüyorum, devrim ancak terörle elde edilir diyor. Yani buna benzer. Bu tam böyle olmasa da terör ve anarşiyle elde edilir diyor. Ya bu senin uydurman. İşte faizsiz ekonomi olmaz diyor mesela. Bu senin uydurman kardeşim. Zan. Dolayısıyla biz eğer zanla ilmi, zanla akletmeyi ayırmazsak eğer, her şey birbirine karışıyor. Birbirine karıştığı zaman da bu sefer o insanın ideal düzeni kurulamıyor. Çünkü şu var, gerek bitkilerde olsun, gerek hayvanlarda olsun, gerekse kainatın canlı ve cansız varlıklar üzerinde olsun, bütün işlemleri ilim üzere gerçekleşiyor. Yani yağmurun yağması, çiçeğin açması, insanın dünyaya gelmesi hep ilim üzere. Bu ilmi kullanmayan, daha doğrusu insanın iradesine bırakılan ve insan da aslında çoğunu zanla kullanan bir zihinsel sürecin aslında elemanı insan. Halbuki Allah yani keçiden, koyundan, attan, deveden insanı ayırıyor. Aslında onlarda da var epifiz, onlarda da var hipofiz, onlarda da var göz ve kulak, onlarda da var korteks. Peki insanın bunlardan ayıran özelliği ne? Cenab-ı Hak ruhundan üflemiş, ona fuat, basar, semiyi vermiştir. Ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Dolayısıyla insan diğer canlılardan, diğer varlıklardan ayrı olarak insan Allah'tan bir nimetle karşı karşıyadır. Bu insana diğer varlıklara hükmetme, diğer varlıkları yönlendirme ve dünyada bir düzeni sağlama konusundaki verilen bir yetkidir. Aslında akletme yetkisi. Ayrıca bir de biliyorsunuz takva ve fucur kabiliyeti yüklenmiş insana. Dolayısıyla eğer siz Allah'ın bu vermiş olduğu ilim ve zan arasındaki çizgiyi çok net bir şekilde çizmez de zanni bir konsepte hareket ederseniz, mesela ilim hukukta adaleti emreder. Yani adaletten taviz verilmemesini ister Cenab-ı Hak. Adaleti ayağa kaldırındır. Ama zanni düzenler adalet konusunda zaaf içerisindedirler. Neden? Keyfi olarak davranırlar. Niye? İnsanlar kendi kanaatlerini, kendi değer yargılarını veya işine gelen şekilde hareket ederek toplumların inşasını ve idaresini sürdürüyorlar. Burada bir şeyden daha bahsedeyim, ondan sonra sorunuzu alabilirim. O da şu. Şimdi her düşünmek aslında akletmek değildir. Ama her akletmek düşüncedir. Yani şu var, insan düşündüğü zaman akletmek değildir.
Bir daha tekrarlayalım. Her düşünmek akletmek değildir.
Her akletmek düşüncedir. Yani şöyle düşünüyorum, öyleyse varım diyor ya Descartes. Düşünüyorsun kardeşim de aklediyor musun? Problem bu. Sen zannediyorsun, vehmediyorsun, efendim şüphe ediyorsun, safsata üretiyorsun, başka hurafe üretiyorsun. Bu akletmek değil ki. Çünkü neden? Akledersek eğer kurtuluşumuz söz konusu bizim. Akletmek bizim hayatımızın en büyük gerçekliği. Gerçekten bugün sürünenler var dünyada, mazlumlar var, efendim, geri kalmış ülkeler var, emperyalistler var, gelişmiş ülkeler var, adına gelişmiş dediğimiz ülkeler var. Onlar çoğu emperyalist maalesef. Yani bunların arasındaki en önemli Ayraç, yani ne oldu da aynı insan, dünyanın Afrika coğrafyasında yaşayan insan da insan olarak yaratılmış ve Allah ona ruhundan üflemiş. Ne olmuş da batıdaki insanlar oradaki insanları sömürüyor. İşte buradaki en önemli kritik değer aslında akletme konusundaki ortaya koymuş oldukları davranıştır. Çünkü akletme konusunda zannîlik ve ilmilik yani önemli olduğu gibi başka bir şey daha önemli. Bir de ortam boyutu var akletmekte. Kitabımızda bunlara biz geniş bir yer verdik. Eğer toplum baskı altındaysa, toplum eğer korku altındaysa, mesela toplumda kaos varsa, cehalet varsa, toplumda eğer insana saygı yoksa, eğer öğrenilmiş çaresizliğe mahkum edilmişlerse bu insan üretemiyor. Üretemediği için, mesela teknoloji üretemediği için, bilim üretemediği için esas gücü elinden kaçırıyor. Mesela özgürlük olmayan bir toplumda bilim üretemezsiniz. Ağaçlar arasında kalan fidan büyüyemez. Fidanın büyüyebilmesi için güneşi görmesi lazım. Neşv-i neva bulması için. Aynı şekilde insan eğer kendisini geliştirebilir, erdemli bir şekilde kendi fikri sürecini inşa edebilir, yani bilimsel bir eser ortaya koymayı planlayabilirse ancak o özgüvenle olur. Ancak o özgürlükle olur. Ancak o barışla olur. Korkan bir topluluk üretemez. İneği korkuttuğunuz zaman sütünü azaltır. Tavuğu korkuttuğunuz zaman yumurtasını azaltır. İnsanı korkuttuğunuz zaman insan üretemez. Üretemez. Kendi fiziki varlığını, biyolojik varlığını sürme telaşına düşer. Ve şunu özellikle söylememiz lazım bizim burada. Yani bugün özellikle bakıyorsunuz Afrika'da veya işte Orta Doğu'da geri kalmış ülkelerin başında kralların olmasının sebebi, bugün Mısır'da Mursi'den sonra tekrar Sisi'nin göreve getirilmesi aslında bu çok önemli bir bizim için örnektir.
Sisinin gelmesi.
Neden? Çünkü şu var, bir ülkede kral varsa eğer o ülkenin halkını köleleştiriyor. O ülkeye öğrenilmiş çaresizliği, o ülkeye baskıyı, korkuyu, o insanların erdemini ayaklar altına alıyorlar. Yani o insanları köleleştiriyorlar. Ve o insanlar emperyalizmin bir pazarı haline geliyor. Dolayısıyla eğer siz aklı koruma şartlarını oluşturmazsanız o insan bilimsel üretme şartlarını, teknoloji üretme şartlarını zaten ortadan kaldırmış demektir. Onun için bu akıl meselesi, akletme meselesi çok mühim bir mesele.